Hoş geldiniz. Bugün sizin için evet oldukça özel bir metne yakından bakıyoruz. Hamdullah Hamdi'nin meşhur Yusuf u Züleyha Mesnevisi.
Hı hı.
Elimizdeki kaynakta Mesneviyi Gazelle Okumak başlıklı akademik bir çalışma ve bu çalışma eserin içine serpiştirilmiş o gazellerin e, sırrını çözmeye odaklanıyor.
Evet.
Ve hemen baştan söyleyelim, belki de en şaşırtıcı bulgu şu, kaynağa göre Yusuf'un Züleyha'ya yönelik aşkını ifade eden tek bir gazel bile yokmuş eserde.
Evet, bu gerçekten çarpıcı.
Bu durum, hikayenin o bildiğimiz, alıştığımız romantik okumasına biraz meydan okuyor gibi değil mi?
Kesinlikle. Bu detay var ya, Hamdi'nin niyetine dair çok önemli bir ipucu veriyor bize. Kaynak da bunun altını çiziyor zaten. Yani bizi eseri basit bir aşk hikayesi olarak değil de belki daha tasavvufi bir çerçevede okumaya davet ediyor.
Hı hı.
Tam amacımız da tam olarak bu aslında. Hamdi neden ve nasıl bu on beş gazeli o altı bin küsür beyitlik devasa mesneviye yerleştirmiş? Bunlar sadece süs mü yoksa anlatının şeyin D N A'sına işleyen bir işlevi mi var? Bunu anlamaya çalışacağız.
Evet, bu çok önemli bir soru. Peki bu gazellerin mesnevi içindeki rolü ne tam olarak? Yani klasik bir anlatı formu olan mesnevinin akışını hani kesintiye uğratmak yerine ona farklı bir boyut mu katıyorlar?
Tam olarak öyle. Şöyle düşünelim, mesnevi beyitleri genellikle olayları anlatıyor değil mi? Hikayeyi ileri taşıyor.
Evet.
Gazeller ise sanki böyle bir poz düğmesi gibi. Anlatı bir an duruyor ve biz karakterin iç dünyasına, o anki yoğun duygusuna odaklanıyoruz. Kaynak metinde bunu lirik duraklamalar olarak tanımlıyor.
Lirik duraklamalar güzel tabirmiş.
Evet, yani aşkın o yakıcılığı, ayrılığın acısı, derin bir keder ya da büyük bir hayranlık. Bu tür yoğun duygular gazellerle ifade buluyor. Mesela Hazreti Yakup'un Yusuf için döktüğü gözyaşları, Züleyha'nın zamanla dönüşen o tutkusu gibi.
Peki kimler konuşuyor bu gazellerde, kimlerin sesini duyuyoruz? Kaynak bize net bir döküm sunuyor sanırım.
Evet, sunuyor. Diyor ki, üç tanesi Hazreti Yakup'un dilinden, tam sekiz tanesi Züleyha'nın dilinden ki bu ezici çoğunluk gerçekten başlı başına anlamlı.
Sekiz tane. Evet, bu çok dikkat çekici.
Kesinlikle. Sonra bir tane Mısır Azizi'nin evindeki o meşhur sahnede, hani Yusuf'u görüp şaşkınlıktan ellerini kesen kadınlar var ya,
Aa, evet, o sahne.
işte onlardan geliyor, kolektif bir ses olarak. Bir tane Yusuf'u kuyudan çıkaran tüccar Malik'ten ve bir tane de Züleyha'nın dadısından.
Anladım. Yani bu dağılım bile Hamdi'nin kimin duygusal yolculuğunu merkeze aldığını çok net gösteriyor. Züleyha.
Aynen öyle. Ve tabii ki başta söylediğimiz o çarpıcı eksiklik, Yusuf'un Züleyha'ya yönelik bir gazelinin olmaması.
Evet, ona tekrar dönelim. Neden acaba?
Kaynak bunun Hamdi'nin Yusuf karakterini belki de daha çok ilahi güzelliğin bir yansıması, pasif bir ayna gibi konumlandırmasıyla ilgili olabileceğini öne sürüyor. Yani aşkın ve arayışın öznesi daha çok Züleyha oluyor.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Bu tercih de Hamdi'nin kendinden önceki Cami veya Firdevsi gibi ustalardan ayrışarak kendi özgün yorumunu, muhtemelen tasavvufi ağırlıklı yorumunu kurma çabasının bir parçası diyebiliriz.
Anladım. Peki bu gazeller eserin neresinde karşımıza çıkıyor? Yerleri de tesadüfi değildir herhalde.
Değil, değil, kesinlikle tesadüfi değil. on sekiz bölümden yani fasıldan oluşan bir mesnevi bu. Örneğin Yakup'un o üç gazeli de eserin hemen başlarında, V C fasılda yer alıyor.
Yani tam Yusuf'un kayboluşunun hemen ardından mı? O acının en taze olduğu zamanlarda.
Aynen öyle, o baba feryadını, o taptaze acıyı yoğunlaştırmak için çok stratejik bir yerleştirme gibi duruyor.
Çok mantıklı. Peki Züleyha'nın sekiz gazeli? Onlar nerede yoğunlaşıyor?
Onlar ise daha çok eserin orta ve son bölümlerine yayılmış durumda. X, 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 on, on bir, on üç fasıllar gibi.
Bu da sanki onun karakter gelişimini, o içsel yolculuğunu takip etmemizi sağlıyor gibi, değil mi?
Tam olarak. Yani başlangıçtaki o dünyevi tutkusundan zamanla ilahi aşka doğru evrilen yolculuğunu, Hamdi adeta gazellerle Züleyha'nın ruhsal termometresini bize gösteriyor.
Çok güzel ifade ettiniz. O zaman birkaç kilit örneğe daha yakından bakalım mı, ne dersiniz? Mesela Yakup'un üçüncü gazeli, kaynak bunu doğrudan nevha yani ağıt olarak tanımlıyormuş.
Evet, nevha. Yani sadece bir üzüntü değil, bildiğimiz feryat figan bir ağıt. Hatta ilginç bir detay var. Mesnevi'deki bir beyit, eyler idi bunun gibi nevha, okuyucuyu bu ağıta hazırlıyor sanki. Bakın şimdi Yakup'un feryadını dinleyeceksiniz der gibi.
Aa, bu haber veren beyit dediğiniz şey mi? Yani şiire geçişi haber veriyor.
Aynen. Bu hazırlık mekanizması önemli. Hamdi, anlatıdan şiire geçişi yumuşatıyor böylece. Üçüncü gazel örneğinde Mesnevi'nin anlatımıyla yetinmiyor, Yakup'un acısını en saf, en lirik haliyle, yani gazelle ifade ederek o duygunun zirvesine taşıyor okuyucuyu. Anlatı ve lirizm iç içe geçiyor.
Çok etkileyici. Peki ya şu Mısır kadınlarının söylediği dördüncü gazel, hani Yusuf'u görüp hayranlıktan ellerini kesiyorlar.
Evet, o meşhur sahne.
Bu gazel tek bir kişinin değil, bir grubun ortak tepkisini yansıtıyor anladığım kadarıyla. Kaynak bunu koroya benzetmiş.
Çok yerinde bir benzetme, evet. O ana kadar daha bireysel dramlara odaklanmışken, bu koroyla Yusuf'un güzelliğinin yarattığı etkinin ne kadar sarsıcı ve yaygın olduğunu anlıyoruz. O meşhur sahnenin dramatik etkisini katlayan bir unsur bu gazel.
Adeta şiirsel bir olay yeri raporu gibi.
Şiirsel olay yeri raporu, harika. Ama asıl ağırlık Züleyha'daydı demiştik. Onun gazelleri bir yolculuğu anlatıyor gibiydi. Özellikle dokuzuncu gazel sanki kritik bir dönüm noktası gibi duruyor. Kaynak katarsis diyor bunun için.
Evet, katarsis, bir tür arınma, boşalma anı. Sanki Züleyha'nın aşkı burada nitelik değiştiriyor, o dünyevi tutkudan ilahi bir özleme doğru yöneliyor gibi.
Hmm.
Yine Mesnevi'deki bazı beyitler, mesela dahi germitti şulesin olma, şevku zevkini eyledi afzun gibi. Yani o ay yüzlü ateşinin parlaklığını daha da arttırdı, coşkusunu ve zevkini çoğalttı anlamında. Bu beyitler Züleyha'nın içindeki bu manevi ateşin yükseldiğini, bu dokuzuncu gazelin geleceğini haber veriyor adeta.
Yani bir hazırlık yine var.
Evet, bu dokuzuncu gazel adeta bir vecd hali gibi. Kaynağında belirttiği gibi gazelde geçen aşk derdi artık sadece Yusuf'a duyulan o beşeri özlem değil, daha derin, daha tasavvufi bir anlama bürünüyor. Züleyha, Yusuf'un suretinde mutlak güzelliği, ilahi olanı görmeye başlıyor sanki.
Bu çok önemli bir nokta.
Kesinlikle. Bu, Mesnevi'nin genelindeki o tasavvufi damarı çok güçlendiren bir moment. Hamdi, Züleyha'nın dönüşümünü bu gazelle mühürlüyor diyebiliriz.
Peki ya diğer karakterler? Mesela onuncu gazel, Yusuf'u kuyudan çıkarıp Mısır'da satan tüccar Malik'in ağzındanmış. Bu nasıl bir işlev görüyor?
Bu da ilginç bir tezat yaratıyor aslında. Malik bir yandan Yusuf'tan elde edeceği maddi kazancı düşünüyor gibi görünüyor gazelde. Ama gazelin alt metni aslında Yusuf'un paha biçilemezliğine, onun dünyevi ölçülerle tartılamayacak kadar değerli olduğuna işaret ediyor. Yani maddi dünyayla manevi değerler çarpıştırılıyor.
Anladım. Anlatıya dışarıdan bir bakış açısı getiriyor yani.
Aynen. Malik karakteri üzerinden dünyanın geçiciliği ve aldatıcılığı ile Yusuf'un temsil ettiği manevi değerlerin kalıcılığı karşılaştırılıyor. Sözde Malik konuşuyor ama aslında gazel Yusuf'un sıradan bir mal olmadığını, onun ilahi bir emanet olduğunu fısıldıyor gibi.
Çok ilginç. Züleyha'nın diğer gazellerinde de edebi oyunlar varmış sanırım. Mesela on birinci gazelde tersiyi maklup diye bir sanat kullanılmış. Bu ne demek olabilir?
Kaynak bunun detayına girmiyor ama kelime anlamından yola çıkarsak, ters çevrilmiş süsleme ya da aynalı benzetme gibi bir anlama gelebilir. Şöyle ki, bu gazelde Züleyha Yusuf'u efsanevi aşık Hüsrev'le kıyaslıyor. Ama gazelin redifi, yani tekrar eden kısmı senin gibi.
Bu redifle aslında Yusuf'un Hüsrev'den bile üstün, eşsiz olduğunu vurguluyor.
Yani bilinen bir figürü alıp onu Yusuf karşısında yetersiz mi gösteriyor?
Aynen öyle. Bu tür edebi sanatlar Hamdi'nin ustalığını gösteriyor. Bilinen klasik figürleri anıyor ama onları Yusuf'un güzelliği ve değeri karşısında yetersiz göstererek Yusuf'un benzersizliğini, neredeyse kutsallığını pekiştiriyor. Tersi-i maklup, muhtemelen bu karşılaştırmayı yaparken alışılmışın tersine bir yöntem kullanmasıyla ilgili. Belki Hüsrev'i değil, Yusuf'u ölçüt alıyor.
Anladım. Peki on üçüncü gazel? O da Züleyha'dan. Onda ne gibi bir özellik var?
O gazel daha çok Züleyha'nın iç konuşması gibi. Sen yani Yusuf ve ben yani Züleyha zamirleri çok baskın. Tekrarlanan diler ki idem yani yapmak isterim ki ifadeleri var. Bunlar hem Züleyha'nın o dinmeyen arzusunu gösteriyor hem de belki bir noktada çaresizliğini, istediğine bir türlü ulaşamayışını.
Hmm.
Ve kaynağın dikkat çektiği çok önemli bir nokta var. Gazelden hemen sonra gelen bir beyit var Mesnevi'de. Menan'ı dünyada bulamadım, ne ola ukbada bulusar olum. Yani diyor ki ben onu dünyada bulamadım, ne olur bari ahirette bulsam.
Aa, bu çok net bir ifade.
Evet, bu beyit Züleyha'nın artık dünyavi kavuşma umudunu yitirip beklentisini ahirete yani ukbaya yönelttiğini gösteriyor.
Hmm, yani aşkının dönüşümü burada da devam ediyor. Teslimiyete doğru bir gidiş var.
Tam olarak öyle. Artık mesele dünyevi vuslat değil, uhrevi bir kavuşma umudu. Bu da yine o ilahi aşk temasına doğru bir kayma anlamına geliyor. Züleyha yavaş yavaş kabuğunu kırıyor diyebiliriz.
Ve geldik Züleyha'nın son gazeline, on beşinci gazele. Burada bir tür kavuşma varmış, Vuslatı Dilber ile ama bu farklı bir kavuşma galiba.
Evet, farklı. Çünkü bu vuslat firkati ağyar ile birlikte geliyor. Yani diğer her şeyden, dünyevi olan her şeyden ayrılmakla birlikte gelen bir vuslat bu. Sanki fiziksel bir kavuşmadan çok manevi bir birliktelik.
Yani Züleyha'nın ruhsal yolculuğunun zirvesi mi bu? Dünyadan el etek çekip manevi birliğe ulaşması gibi mi yorumlamalıyız?
Kesinlikle öyle yorumlanabilir. Bu son gazel, Züleyha'nın arayışının tamamlandığını, huzuru ve birliği fani olanda değil, baki olanda bulduğunu ima ediyor sanki. Ayar, yani masiva, Allah dışındaki her şeyden yüz çevirip, Dilber, yani sevgiliyle, ki bu noktada Yusuf imgesi artık tamamen ilahi sevgiliyle özdeşleşmiş olabilir manen birleşme hali, Hamdi, Züleyha karakterini alıp onu bu gazelle adeta bir bilgelik mertebesine taşıyor.
Muazzam bir yolculuk gerçekten.
O zaman tüm bu tercihler, yani Züleyha'nın sesinin bu kadar baskın olması, Yusuf'un romantik sesinin hiç duyulmaması, gazellerin bu tematik dağılımı, bütün bunlar Hamdi'nin bilinçli olarak eserini tasavvufi bir yöne çektiğini gösteriyor diyebilir miyiz rahatlıkla?
Evet, kaynak metnin vardığı sonuç da bu yönde zaten. Hamdi, bilinen bir hikayeyi alıyor ama gazelleri bir enstrüman gibi kullanarak kendi özgün melodisini yaratıyor.
Hı hı.
Züleyha'nın iç dünyasını ve dönüşümünü merkeze alması, Yusuf'u daha ilahi bir figür olarak konumlandırması, hepsi gazellerin kullanımıyla desteklenen bilinçli sanatsal tercihler. Bu da bizi hikayeyi sadece bir aşk öyküsü olarak değil, daha çok ruhsal bir arayış, bir nefs terbiyesi ve kemale erme süreci olarak okumaya yönlendiriyor.
Peki işin biraz daha teknik boyutlarına bakalım mı kısaca? Kaynakta vezin, kafiye gibi unsurlara da değinilmiş. Mesela vezin, yani şiirin o ritmi ölçüsü. Gazellerin çoğu Mesnevi'nin genel ritminden farklı ritimler kullanıyormuş. Bunun özel bir anlamı olabilir mi?
Olabilir tabii. Bu ritim değişiklikleri metne bir monotonluktan kurtarma işlevi görebilir. Ayrıca duygusal iniş çıkışları veya tematik değişimleri vurgulamak için de kullanılabilir. Şöyle düşünün, sürekli aynı tempoda giden bir müzik yerine arada temponun değişmesi gibi.
Evet, evet.
Kaynak, özellikle Züleyha'nın o kritik dönüşüm anını anlatan dokuzuncu gazelin mef'ulü failatü mefailü failün diğerlerinden farklı, kendine özgü bir vezne sahip olduğuna dikkat çekiyor. Bu farklı ritim, o anın özel ve dönüştürücü doğasını biçimsel olarak da destekliyor olabilir. Yani sadece içerik değil, form da konuşuyor burada.
Formun da konuştuğu çok güzel. Kafiye yani uyak ve redif yani o dize sonu tekrarları için ne diyor kaynak? Yakup'un o ağıt niteliğindeki üçüncü gazelinde mukayyet kafiye kullanılmış. Diğerlerinde genelde mücerret kafiye varken. Mukayyet, kısıtlanmış, bağlanmış demek. Bu ne anlama geliyor olabilir?
Kaynak bunu ilginç bir yoruma bağlıyor aslında. Mücerret kafiye daha serbest, daha akıcı bir uyak düzeni sunarken, mukayyet kafiye daha sıkı, daha kısıtlı bir yapı sunar.
Hmm.
Belki de bu kısıtlı kafiye yapısı, Yakup'un o anki ruh halini yansıtıyor. Yani ifade etmekte zorlandığı, boğazına düğümlenmiş, içinde sıkışıp kalmış o kederi. Kelimelerin bile o acıyla kısıtlandığı hissini veriyor olabilir.
Vay canına, bu çok derin bir yorum. Peki ya redifler?
Redifler ise, yani dize sonlarında aynen tekrarlanan kelime veya ekler, adeta gazelin parmak izi gibi. Kaynağın da vurguladığı gibi, redif bize gazelin ana temasını fısıldar.
Evet.
Züleyha'nın hasretini anlatan gazellerde acıyı çağrıştıran redifler var. Malik'in gazelinde maddi kazanca işaret edenler var.
on birinci gazelde Yusuf'un eşsizliğini vurgulayan o "senin gibi" redifi var. Yani redif, gazelin duygusal ve tematik pusulası işlevi görüyor diyebiliriz.
Anladım. Peki mesnevi anlatısından gazele geçiş ve sonra tekrar anlatıya dönüş, bunlar nasıl sağlanıyor? Kaynak bu geçiş beyitlerinin önemine de işaret ediyor sanırım.
Evet, bu geçişler çok kritik. Gazel böyle pat diye ortaya çıkmıyor. Genellikle bir veya birkaç beyit bizi olacaklara hazırlıyor. Ya karakterin yoğun bir duyguya kapıldığını söylüyor ya da doğrudan şimdi bir gazel söyleyecek gibi bir ifade kullanıyor.
Hı hı.
Gazelden sonra da benzer bir şekilde tekrar hikayenin akışına dönüyoruz. Kaynak metnin kullandığı odaklanma, yaklaşma, focus zoom benzetmesi burada çok yerinde bence.
Focus zoom nasıl yani?
Şöyle, anlatının genel akışından aniden bir duyguya, bir düşünceye, bir karaktere yakın plan yapıyoruz gazelle. Bir zoom yapıyoruz yani. Sonra tekrar geniş açıya, hikayenin bütününe dönüyoruz. Bu, metne hem derinlik katıyor hem de okuyucuyu sürekli aktif tutan bir dinamizm sağlıyor.
Harika bir benzetme gerçekten. O zaman toparlayalım mı yavaş yavaş? Hamdullah Hamdi'nin Yusuf-u Züleyha'sındaki gazeller anladığımız kadarıyla sadece metni süsleyen edebi biblolar değil.
Kesinlikle değil.
Aksine eserin anlamını şekillendiren, duygusal derinlik katan, karakterlerin özellikle de Züleyha'nın sesini ve içsel yolculuğunu öne çıkaran, kritik anları vurgulayan çok işlevsel unsurlar.
Evet.
Ve belki de en önemlisi, Yusuf'un Züleyha'ya romantik bir gazel söylememesi gibi tercihlerle Hamdi okuyucuyu bilinçli olarak tasavvufi bir okumaya, o beşeri aşkın ötesinde ilahi bir arayışa yönlendiriyor.
Kesinlikle. Son bir nokta olarak şunu da ekleyebiliriz belki, kaynak, gazelin mesnevi içine girdiğinde kendi başına olduğundan farklı bir anlam kazandığını belirtiyor. Aynı şekilde Mesnevi'nin de bu gazele yeni bir yorum katmanı eklediğini söylüyor.
Yani karşılıklı bir etkileşim var.
Aynen. Mesnevi, hikayenin çerçevesini çizerken, gazel o çerçevenin içini anlık yoğun lirik parlamalarla dolduruyor. Bu iki formun etkileşimi, tek başlarına sunabileceklerinden çok daha zengin, çok katmanlı bir edebi deneyim yaratıyor. Birbirlerini tamamlıyorlar ve dönüştürüyorlar adeta.
Çok güzel özetlediniz ve bu da bizi size üzerinde düşüneceğiniz son bir soruya getiriyor sevgili dinleyiciler. Bir hikayenin nasıl anlatıldığı, yani hangi karakterlerin sesinin yükseltildiği, hangilerinin kısıldığı, hangi duyguların vurgulanıp hangilerinin geri planda bırakıldığı o hikayeye dair algımızı ne kadar değiştirir?
Evet, bu önemli bir soru.
Hamdi'nin gazelleri kullanarak Züleyha'nın ruhsal yolculuğunu bu kadar öne çıkarıp Yusuf'un o romantik sesini adeta sessizleştirmesi, sizin bildiğiniz klasik Yusuf ile Züleyha anlatısını nasıl farklı bir ışıkta görmenizi sağlıyor?
Anlatının sadece ne söylediğine değil, nasıl söylediğine odaklanmak, bu kadim hikayenin belki de daha önce fark etmediğiniz hangi derinliklerini açığa çıkarabilir.